Hadi gelin çocuklar. Geldik. Ay, çok yoruldum. Yorulma. Bak bugün günün en güzel günü. Hadi gel. Hayvanları, bugün hayvanları öğreneceğiz. Aslında doğru. Evet. Evet çocuklar. Ama ilk öncelikle buradan başlayacağız. Hadi gelin. Of ya. Oley, eşeklere bayılıyorum. A i a i a i. Aa, ne tatlı şey. Eşekler çok pis olur. Nereden biliyorsun pis olduğunu? Eşekler çok tatlıdır. Aslında peynir peynir de çok haklı Bunny'cim. Ee, eşekler bazen kirli olabilir ya da pis olabilir. Ne? Asla. Evet Bunny'cim. Neyse ben başka hayvanların yanına gideceğim. Aa, şurada bir tane at var. Bak. Ne güzel. Çok tatlı. Üstüne binesim geldi. Anne ben çitaları görebilir miyim? Hayır kızım. Çok tehlikeli olabilir. Ben de beraber olur ancak. Üf, tamam. <gasps> Anne şunlara baksana, ne güzel. Ve çok tehlikeli görünüyorlar. Aa, ne güzel, sevesim geldi. Hayır kızım. Yavrusunu seversen evet tatlı. Ama seversen annesi sana bir şeyler yapabilir. Bence bu at çok tatlı. Ben e, Bunny'nin yanına gideceğim anne. Tamam, ben de e, neye baksam şunlara bakayım. Hadi gel başka tarafa gidelim. Tamam. Hadi gel. Beni beklesene ya. Oo, baksana şu ayılara. Ayı yani. Bir tane ayı var çünkü. Evet. Ama çocuklar dikkat edin. Size bir şey, size zarar verebilir. Ama ne zararı var ki? Evet. <laughs> Siz öyle sanın. Hadi bakalım gezmeye, gezmeye devam edebilirsiniz. Baksana şu tatlı file.
Bence pek tatlıya benzemiyor ama yine de güzel. Oo, ne güzel. Ço- çocuklar bakın burada çok güzel su aygırı ve gergedan var. Gergedan mı? Bayılırım. Üf, hayvanat bahçesine keşke gelmeseydik. Ben çünkü hayvanları pek sevmem. Merhabalar. Ben aslında en çok kuşları severim. Bakın hadi çocuklar şimdi kaplanların olduğu yere gidelim. Ay. Tamam. Kap, ben en çok tehlikeli hayvanları severim. Kuşları da severim aslında. Yani. Vay canına, bu hayvanlar muhteşem. Peynir, sen niye hep tehlikeli hayvanları seviyorsun? Ben çünkü en çok tehlikeli hayvanları severim. Herkesin sevdiği şeyler vardır. Çocuklar yine kavgaya başlamayalım. Bakın hayvanlar rahatsız olup bize bir şeyler yapabilir. Anne kafesteler onlar. Evet yani. Aa anne bak. Aa anne bak. Şurada e, geyik ve zebra var. Aslında bir de geyik uyuyor. Bakın. Geldim. Ben aslında geyikleri severim. Güzel çocuklar. Ben de şuna bir bakayım. Ha, ne kadar da tatlı. Vay canına. Peynir baksana. İşte ormanların kralı aslandır. Oo, kulağım az kalsın sağır olacaktı. Hı, çok komik. Nesi komik hiç anlamadım. Aa, bir geyik. Çok tatlı öyle değil mi? Kalk, kalk. Aa, bir papağan. Evet. Bakalım bizim dediklerimizi tekrar ediyor mu? Hadi. Aa bak şurada bir de goril var. U, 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 a, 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 a. Pek gorile benzemiyor. Bu bence bir maymun. Maymunlar incecik bir şey olurdur. Olur. Bu bir goril. Goril. Neyse nasıl dersen. Ben zıplayarak bakacağım papağanlara. Boing. Onun bir de yavrusu var.
Ben de bakacağım. Ç -ç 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 -ç. Vay canına, çok güzel. Hem de yavrusu uyuyor. Ay evet, çok güzel. Bayıldım. Kalk kalk kalk. Tik tik tik. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım? Anne, biz yukarıda iki tane papağan gördük. Acaba bizim dediklerimizi tekrar ediyor mudur? Bence ediyordur. Hadi. Merhaba seni tatlı papağan. Benim adım Kak. Benim adım Kahve. Merhaba seni tatlı. Merhaba seni tatlı papağan. Benim adım Kahve. Anne gerçekten başardın. Daha doğrusu papağan başardı. Ben de yapacağım. Merhaba, benim adım Bunny. Merhaba, benim adım Bunny. Merhaba, benim adım Bunny. <gasps> Yavrusu da söyledi. Evet. Ben söylemek istemiyorum ama. Pekala. Ee, gelin diğer hayvanlara tekrar bir göz atalım, olur mu? Olur. Tabii ki efendim. Ama lütfen biraz birazdan çıkın. Çünkü artık akşam oluyor. Hemen gitseniz iyi olacak. Çünkü e, birazdan hayvanat bahçemiz ka- kapanabilir. Tamam. Ben şu ayılara tekrar bir bakayım. Ben de bir eşeklere bakacağım. Boing. Bunlar çok güzel. Çocuklar beni bekleyin. Annenizi de unutmayın. Ay. Vallahi çocuklar iyice hayvanları sevdi ve buradan gitmek istemiyorlar. Anne şu ayıyı sevebilir miyim lütfen? Hayır kızım, sana bir şey zarar verebilir. Of anne, hep zarar verebilir, hep zarar verebilir, hep zarar verebilir. Üf ya. Sıkıldım. Acaba eşek ne yapmış? Ay şuna baksana kardeşim. Ay evet. Hmm, ona yemek mi versek? Çocuklar sakın vermeyin. Tehlikeli olabilir. Ya bunun nesi tehlikeli abla ya? Sadece alt tarafı bir eşek. Hay aslında evet, alt tarafı bir eşek. Ama sizin belki elinizi e, bir şeyler yapabilir. Ne gibi mesela? Çocuklar yapmayın böyle. Ne dediniz, ben bir şey anlayamadım. Çok güzel bir eşek. Sevesim geldi ama sevemiyorum.
Ben onun yemeğini hazırlayıp geleyim. Hatta hepsinin yemeklerini hazırlamam gerekiyor. Sizin de artık gitmeniz gerekiyor efendim. Ay pardon. Ay özür dilerim Bayçita, görmemiştim. Abla hayvan dillerini biliyor mu? Ben bütün dilleri bilirim. Hatta Çinlilerin dillerini bile, Afrikaların dillerini bile. Dünyadaki bütün ülkelerin ve bütün hayvanların dillerini ben bilirim. Çünkü ben e, dil okulunda çalışıyorum. Siz bilmiyor musunuz? Yo. Biliyorum aslında bilmediğinizi. Neyse ben çocuk hayvanların yiyeceklerini hazırlayayım bari. Hadi çocuklar artık biz de gidelim. Tamam tamam. Beni takip edin. Sonunda. Ben de geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mua!